Araç yangını Manisa'nın Kula ilçesi saat yirmi sıralarında Merkez Cami Cedid Mahallesi Ethem Polat Sokak üzerindeki bir bayan kuaförünün karşısında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre arızası sebebiyle üç gündür park halinde olduğu öğrenilen Hafize A'ya ait otomobil henüz bilinmeyen bir nedenle yanmaya başladı. Araçtan dumanlar yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kula İtfaiye Amirliği ekipleri yanan otomobile müdahale etti. Kısa sürede adeta alevlere teslim olan otomobil itfaiye ekiplerinin tüm müdahalesine rağmen küle döndü. Kullanılamaz hale gelen araçla ilgili polis ekipleri soruşturma başlattı. Öte yandan park halindeki aracın bir anda yanması çevredeki vatandaşlarda da panik oluşturdu. Araç yangınının olduğu bölgede bulunan evlerde yaşayan vatandaşlar kısa süreli panik yaşadı.